Kayıt. Arkadaşlar bugün sizlerle üzücü bir video. Hiç böyle karşınızda olmak istemezdim ama şu videomu izlemeyip dislike atanlar varsa bir baksın. Şu ya şu. Arkadaşlar şu ya. Şu kaç yıllık ya? Bu videom kaç yıllık ya? Kaç yıllık bu videom ya? Bu videom kaç yıllık benim ya? Arkadaşlar ya. Bu video benim, bu video benim kaç yıllık şeyim ya videom. Daha kanalı ilk açtığımızda ya. Bakın ben daha kanalı yeni açtım. Da bunları atmıştım. Hatta ilk videom Roblox'ta nasıl kullanıcı adı değiştirilir. İlk kontrbas videom Roblox'taki Roblox'ta ilk defa Brookhaven oynadım. Takipçim bastı. İlk defa Brookhaven oynadım. Part iki. Roblox Brookhaven'da gizem avcısı oldum. Takipçimle Brookhaven'da banka soyduk. Gizli yer. Roblox'un kullanıcı adı nasıl değiştirilir? Part iki. yüzde yüz gerçek. Brookhaven'da milleti Azerice yazarak trolledim. İlk Country Bus videom Turan olma. Ya şuna bakın ya. Ya kanalda hepsi anımız bizim ya. Yani bakın hala buna dislike atan varsa bir şey demiyorum.
Aynen.
Ekran böyle yalnız. O bizenden çekiyordum. Üzgünüm ki böyle ekran. Ambiyans modu bu ne lan? Kalite gelişmişlerden fazla bu kadar piksel yapabiliyorum. Daha piksel yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World of Country oynuyoruz.
Dislike.
Aynen.
Arkadaşlar bu çok güzel.
World of Country Balls oynuyoruz ve bugün Turan olacağız. Bekleyin arkadaşlar.
Çok harika bir oyundu ama aramızdan çok kötü bir şekilde ayrıldı.
World of Country Balls oynayacağız. Ee, şimdi ben Turan olacağım.
Her yerde oynuyordum ben bunu ya.
Ee, Turan.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Lan! Arkadaşlar annemin telefonu.
Böyle bir şey olamaz abi. Bir ay önce atmışım ya bunu.
Aynen.
Bir ay önce diyorum. Bir ay önce.
Turan olacağız.
Bir ay önce bile vardı bu.
Bekleyin arkadaşlar.
Ne zaman atmışım? iki bin yirmi üç on Nisan.
World of Country Balls oynayacağız. Ee, şimdi ben Turan.
on Nisan'da vardı ama şimdi de iki bin yirmi üçte neden yok abi?
Ee, Turan. Lan! Arkadaşlar annemin telefonu yanımda.
Aga neden yok ya?
Ve devam amcam.
dokuz Haziran Cuma'da bile ben şu an World of Countryballs canlı yayını çekecektim.
Ana takipçim Elmas Metin.
İki beğeni almış.
Bekleyin arkadaşlar, Turan olacağım şimdi.
Bu ne abi ya?
Şimdi Turan olacağım beyler.
Abi bu ne ya?
Şimdi üç tane dört tane buldum.
Aa, on Nisan iki bin yirmi üçte atmışım.
dört
Daha klavyem bile böyle ya. Bir iki gün, bir, bir birkaç gün bıraktım oyunu.
sekiz yetmiş dokuz
Oyun yok ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Allah.
Çıldıracağım ya. Mini oyuncu çocuklar özel video olmak. Arkadaşlar ya böyle bir şey olabilir mi ya? Abi bir ay önceki videom şimdi neden banlandı? Videom banlanmadı, oyun banladı. Ben şu an canlı yayında ne güzel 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 oynuyordum. Arkadaşlar geçmiş olsun dileklerinizi yazın. Ben şu an buna aşırı üzüldüm. Bundan yani bakın ya. Bir ay önce oynuyordum. Tamam mı? Sonra aradan yıllar yıllar geçti. Bu videoyu attım. Aradan yıllar yıllar geçti. Mahmut ve babası öldürülüyor. Mahmut maceraları Melon Playground atıldı. Mahmut ve Abdülaziz matematik öğretmeni ve kantinci öldürülüyor. Atıldı. Bu dört hafta önce atmışım ya. Bir ay önce. Dört hafta önce. Nasıl olabiliyor da bir haftayla dört bir ayla dört haftayı toplayın. Ha, o günden beri ben bunu unutmadım valla. Aradan Kaiser de ayrılınca videosunu hiç çekmedim ama benim öyle bir arkadaşım da vardı. Aradan Kaiser de ayrılınca buna bana çok fazla kötü bir şey oldu. Kötü oldu yani. Yani oyunun hiçbir suçu yoktu ya. Yani oyun suçu olmadığı halde gitti. Neyse arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken ben World of Countryballs'ın nasıl olduğuna bakıyordum. Bakıyor olacağım. Siz bu videoyu izlerken ben Roblox'a şikayet ediyor olacağım. Geri getirin diye şikayet ediyor olacağım. Hatta Roblox'a da zorla da şikayet edebilirim oyunu. Yani neden gitti diye falan. İşte benim oyunda çok fazla anım var. Bir, Turan oldum. Harika şeyler, kodlar biliyordum. Ama ya Brookhaven bizi bozdu ya. Brookhaven'ı kaldıracağım ve yerine World of Countryballs'ı getirtmeye çalışacağım. Brookhaven'ı bakın ya. Abi bakın. Brookhaven efsane güncelleme. Bu ne ya? Sinirimi bozdu ya. Araya Brookhaven girdi, bizi bozdu ya. Vallahi gayet iyiydi video ama. Video gayet iyi. Bir ay önce atmışım. yirmi sekiz görüntülenmiş, iki beğeni. Neyse arkadaşlar. Bu ne? Multiplayer Age of History. Böyle video da atabilirim. Age of History videosu da atabilirim.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Bu videoya dileklerinizi yazın lütfen. Açıklamalarda bir şey eklemeyeceğim. Eklemem de yani. Bu beni üzdü bayağı. Bayağı da üzdü. Neden üzdü? Çünkü oyun gidince aradan Kaiser de gitti. Ben gıcık oldum. Hmm, keşfetimde ne var videoları da gelebilir. Neyse hadi like atıp abone olmayı unut like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Yani elimden geleni yapacağım. Brookhaven'ı kaldırıp World of Countryballs getirmeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Görüşürüz, bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.